Selam, ben BatuhanG. Bugün Punch Simulator'da işinize yarayacak güzel bir hile göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında, oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde desteğe ihtiyacınız olursa da Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Hile yapmak fazlasıyla basit zaten. Hızlıca geliyoruz şuradan menüden damage farm'ı başlattığım zaman böyle pat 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 damage kasmaya başlıyoruz. Bu arada yanında böyle bir motor çalıştırıyorlar. Şu an böyle brrrr diye falan bir ses gelirse kusura bakmayın. Beni zindana katılmaya davet etmiş. Evet, teşekkür ederim, anlıyorum. Şimdi Auto Fighters varmış. Şöyle bir kırarım kolunu bak. 70 kilo adamdan dayak yiyecek değilim ama bak kırarım kolunu dedim. Adam beni tokat manyağı yaptı. Abi tıklayayım bir klik atayım ben buna koyayım, dur lan. Yok, boş ver. <laughs> Hala dayak yiyorum. Gittiğim halde dayak yiyorum hala. Gücüm ona yetmiyor ki, bu 1K. Keşke seçebilsek yani. Neyse o zaman ben bir K olayım, abilerimi toplayıp geleceğim, dur. Senle sonra görüşeceğiz biz. Dungeons Farm varmış. Şöyle bir dungeonları farmlayalım diyeceğim de. Adamın 1 milyon gücü var, 1 milyon. O su söyleyeceğim zaten. Neyse, en azından damage yemediğimi görmüş oldunuz. En azından karakteriniz bir tık daha güçlü olursa böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Şu an 300 gücüm olduğu için benim bu adama vurabilecek herhangi bir zararım yok ya. <laughs> Dayak yedim. Dayak yedim. Üstüne dayak yedim bir de. <laughs> Neyse, heal'da oluyor en azından. Hile hemen hemen böyleydi. Korek gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Gayet basit ve eğlenceli. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.